Her sürüde doğal bir süreç vardır arkadaşlar. Bugünkü doğal sürecimizde şimdi kümesi dışarı bırakınca fark ettim. Dışarıda yumurtlanan bir yumurtanın donması sonucunda çok sert şu an. Gaga atsalar da adam akıllı kıramıyorlar, dikkatimi çekti. Hemen önümde olduğu için de bir videoyu alayım dedim sizlere. Biraz uğraştılar, kıramadılar. Aslında kıramamaları çok iyi oldu arkadaşlar. Kırsaydılar büyük sıkıntıydı. Kırmadıkları için yumurtayı artık yiyilmez bir şey zannedecek bu iki tavuk en azından. Böylece de sürüde eğer yumurta kırıyorsalar normal şartlarda artık kırmamaya başlayacaklar. Bu da sizlere dip bir not olsun istedim. Hadi gidelim bizim dev brahmalarımızın yanına. <laughs> Tavuklar kamerama çarptı. Evet arkadaşlar, bugün dev horozlarımızı göstermek istiyorum.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün özel beslediğim dev brahmalarımı göstermek istiyorum, brahmaları. Daha öncelerinde pişman olmuştuk getirdiğimiz için. Dedik ya aldık ama pişmanız. Gerçekten yem tüketimi tam 3 katı arttı Brahman'a geldikten sonra. Bunu söylemem gerek çünkü herkes bilsin istiyorum. Bayağı bildiğiniz inek, at, ne aklınıza gelirse yiyorlar abi. Yesinler ama bugün onlara yedirdiğimiz yemden bahsetmektense onları kucağıma alıp sevmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü onlara gerçekten diğer tavuklara yedirdiğimiz yemlerden daha farklı özel yemler yediriyoruz. Ve onların hızlı bir şekilde büyümesini, gelişmesini izlerken sizlerle de bu gelişimi tabii ki paylaşmak zorundayız. Brahmalar. Oy maşallah. Brahmalar uysal, güçlü hayvanlardır. Bayağı kilo almış bizim beyefendi. Sana George diyelim. Buna George diyelim. Öbürünün adı Abidin de. Buna da George demek isterim. Bugün öyle karar aldım bizim oğlum ben. Tamam, sakin ol aslanım benim. Çocuk kadar horoz bak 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 bak. Bak. <laughs> Bak. Tamam aslanım, tamam. Tamam. <laughs> Vay maşallah, vay maşallah. Maşallah, subhanallah. Bak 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 bak. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bir çocuk kadar horoz. Baba. Bildiğin uşak ya. Uşak gibi hoya şişek oğlum. Seni gel bir tane sevim gel gel. Gel bir tane sevim az bir dakika, çok da kuvvetli ha. Ha? Sen çok mu kuvvetlisin bugün? Ha? Aslanım benim aslanım. Ben dilini sevdiğim seni ha. Vay canım canım. Maşallah. Subhanallah. Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber. <laughs> Canım benim. Öpeyim ben bunu, öpeyim ben bunu, yiyeyim ben bunu ya. Maşallahım var senin aslanım benim. Canım benim. Sağ salim inşallah bir yaza gelsek arkadaş. Bir yaz çıkarsak. Bir sıcaklara gelsek. Ha? İnşallah yumurtalar almak nasip olur. Tabi bunlardan bir part sahiplendirmek zorunda kalacağım. O yüzden takip edin. Yakında kümestim.com adresimiz aktif olur olmaz bir part muhtemelen koyacağım ve gördüğünüz gibi aşırı kaliteli brahmalarım var. Diğer brahmamız da öbür tarafta, onu da inceleyeceğiz. O ise Abidin arkadaşlar. Biz George'u yerine bırakalım. George, memnun oldun mu? Bir bak kameraya George. Gözünü sevdiğim, sıfatını öptüğüm. Aslanım benim, sıfatından gözünden bir tane öpüm ya. Ha? <laughs> Koymadı şu öpüm, koymadı. <laughs> Tamam. Seni yerine bırakalım George. Dur bakayım George.
<laughs> George'u bıraktıktan sonra arkadaşlar bir sonraki burada bizim bir beyefendimiz var. Abidin'den önce bunu alacağım hele. Buna da bir isim aslında çok düşündük de. Kahverengimsi biraz da otursun istiyorum. Bakalım. Ağa mı desek? Baba mı desek? Dayı mı desek bilemedim. Dayı diyelim, gelin biz buna ya. Evet. Ben Gold Brahma horozum için dayı ismini bırakmayı uygun görüyorum şu an. Bence çok güzel bir isim olacak. Dayımızı gelin yakından inceleyelim arkadaşlar. Dayı, gelirim sana alayım dayı. Gel. Dayı nasıl yakalanır? Çok kolay. Hemen gir, çık, al ve çık yapacağım. Evet. Yani herhalde ki dünyanın en kolay yakalanan ırklarından birisi Brahma olabilir. <laughs> Brahmalar çok basit hayvanlar. Hızlı yakalanıyorlar. Basit derken de cins olarak demedim. Yakalanma konusunda basitler. Aha şey dur. Dur dur dayım. Dayı dur dayı. Dayı dur oğlum. Dur dayım. Dayı ne olur dur. Dur dayı dur. <laughs> Dayımızın saçları var, kaşları var kardeş. Dayımızın ibiği güzel, kendisi de güzel kardeş. Kakartına baksana. Harika değil mi? Mendilini sevdiğim, kakartını yediğim. Gözlerinin içiyle sadece beni takip ediyor. Dayı, dayılığın göster aslanım benim. <laughs> Dayımızı çok fazla yormayacağım, incitmeyeceğim aslında. Sadece dayımızı şöyle göstermek istiyorum. Böyle bir Brahma işte. Demin getirdiğimiz George daha büyüktü. Kaba yapılıydı. O yüzden George niyetine dayıyı sevmem abi. George'u severken dayıyı da unuttuk ama olsun. Dayının cüssesi biraz daha George'a göre ufak. Daha zaten küçük kendisi, daha yetişkin olmadı. Şimdi Abidin'i getireceğiz ve üçü arasında sizlerle birlikte bir seçim yapmamız lazım. Sizler söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki abi George daha büyük, dayı daha büyük ya da Abidin daha büyük diyeceksiniz. Ben de üçünün arasında tercih yaptığınız zaman aşağıda yorumlarda göreceğim inşallah. Hocam ben senin yerem canın yerem ben seni. Tamam hadi git. Hadi git bakalım dayım. Dayı git. Cariyeler bekler dayı. Dayımızı cariyelerin yanına bırakıverdik. Arkadaşlar dualarınızı bekliyorum çünkü biliyorsunuz Brahma bizim kümesimizde gerçekten zor üretimi sahip bir tavuk cinsi.
İnşallah bu kez becerebiliriz. 3 kafesimiz var. Birazını sahiplendirecek olsam da en azından birazcık yaşatıp üretim yapmak da istiyorum. Umarım bu kez başarabiliriz. Ölümler olmaz. O yüzden hepinizden dualarınızı bekliyorum. Şimdi sıra geldi Abidin'e. Abidin ise hemen o kafeste arkadaşlar. Gidip Abidin'i alıp geleyim ve birlikte bir inceleyelim onu da. Bakalım hangisi daha büyük olacak. Bu arada bunları gerçekten çok özel yemlerle besledik. Özel süs tavuğu yemleri var piyasada. Onlarla besledik. Şu an marka vermiyorum. Çünkü <laughs> ilerleyen zamanlarda göstereceğim inşallah. Şimdilik halen daha bir yedirme deneme aşamasındayız. Bismillah. Abidin sana bir şey diyeceğim aslanım. Abidiko. Abidin. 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 Arkadaşlar açık konuşayım. Abidin George'a göre daha ağır. Ama cüssü olarak daha mı büyük mü bilemeyeceğim. Şöyle George daha oturaklı geldi bana. Abidin böyle çok fazla oturaklı görünmüyor ama cüssü olarak aslında büyük de duruyor. Tamam. Ona bir şey demeyek ha. Cüssü olarak bakın. He ya. Bu daha mı büyük? Aynen. <laughs> En azından bana öyle geldi. Tabii yorumlarınızı bekliyorum. Hangisi daha büyükse yorum düşerseniz hoppala. Sakin ol lan. Arkadaşlar canını yedim. Bak sana durmuyor 2 dakika. Hadi dur. Şş, Abidin. Abidin. Bir dur 2 dakika oğlum. İncelemek istiyoruz. Çok ağırsın. Herhalde ki Abidin hepsinden büyük. Abidin aslanım. Maşallah. Bismillah. Allah Allah. <laughs> Aynen. Hele bir de tip tip bakmıyor mu? Tipi top seni ha. Tip tip neye bakıyorsun kameraya? Arkadaşlar Abidin bence biraz daha büyük göründü bana. Elime de ağır geldi ama tabi tercih sizlerin. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Hangisi daha güzel, hangisi daha büyük? Abidin'im benim, Abidin'im benim, Abidin'im. <laughs> Ben seni yiyeyim Abidin'im benim, maşallah maşallah. Hadi Abidin git. Böylece of.
Arkadaşlar kusurumuza bakmıyorsunuz değil mi? Kafamdaki fesimden, üstümdeki gocikten. Şimdi havalar soğuk olduğu için bu gocik çok sıcak tutuyor. Hoşuma gitti. Böyle sırt tarafı falan da bayağı kalın. İyi ısıtıyor. Şapka deseniz emin olun birçok şapkaya göre bu kafamdaki şapka muazzam sıcak tutuyor. O yüzden takmak zorundayım aslında kümes ortamında. Umarım canınızı sıkmıyorumdur. Umarım bu adamın tipine demiyorsunuzdur. Tabii ki ilerleyen zamanlarda işte sezon sezon tipimiz değişir. Yani bir tulumum var. Birkaç tulumum var aslında ama tulumlarımı kullanamıyorum bu ara. Havalar soğuk, tulum, sıcak tulum lazım bana. Böyle mont gibi. Bir araştırıyorum bakalım rast gelirse bulurum. Sponsor kabul edilir. <laughs> Canım ciğerim. Raptörümüz idare ediyor. İnşallah tekrarlamaz. Sürü de genelde hasta hayvanlarımızın hastalıkları tekrarlayabiliyor. Gerçi tedavi yaptık ama umarım sıkıntısız devam ederiz. Sizlere bugün Tokyo'nun kopyasını da göstermek istiyorum. <laughs> Kendisi şurada içeride duruyor. Simsiyah o da. Tokyo'ya çok benziyor. Buna da bir isim düşünüyoruz aslında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aramıza da tabii ki katılın, kümesçime de uğrayın. <laughs> Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Bay bay.